Sevgili Erşan, nasılsın?
Ya iyi.
Nasıl gidiyor işler, güçler nasıl?
İyi. İyi takılıyoruz, ne yapalım.
Takılıyorsun.
Ha.
Şimdi biz seni tanımak istiyoruz kanka.
Ne o?
Erşan kimdir?
Erşen Kartal'dı.
Hı hı. Erşan, Erşan Kartallı.
Kartal.
Kartal, Erşan, Erşen Kartal.
Evet.
İki ismin var yani, değil mi?
Bir tane.
Erşan, Erşan Kartal.
Kartal. Evet.
Tamam, Erşan Kartal. Nerelisin?
İstanbulluyum.
İstanbul. Geçen Karadenizliyim demiştin.
Annem Karadenizli.
Neresinden?
Rize.
Rize. İstanbul'un neresindensin?
Fatih doğum yeri.
Fatih.
Ha.
Kaç yıldır sokaklardasın Erşan?
3-4 yıl olmuştu.
3-4 yıl olmuştur. Uyuşturucuya düşme sebebin nedir?
Arkadaşlık ortamı.
Arkadaşlık ortamı.
Ha.
Peki bu Erşan sokakta nasıl geçimini sağlıyor?
Tanıdığım yerlerden yemek yiyorum. Sağ olsunlar veriyor.
Hı hı.
Yani.
Aynen kardeşim. Yani tanıdığın yerlerden yemek istiyorsun. Geçimini nasıl sağlıyorsun?
Yemek sinire çıkıyorum.
Hı hı.
Yolumu buluyorum. Yemek yiyorum. Sigara alıyorum kendime. Öyle yani.
Peki hayattan bir beklentin var mı?
Evlenmeyi düşünüyorum yakında.
Hı hı.
Birini bulsam hayırlı kendime.
Hı hı.
Evlenmeyi düşünüyorum ya.
Evlenmeyi düşünüyorsun.
Evet.
Peki Erşan, hayata bakış açın nasıl mesela şu anda?
Biraz
Erşan mesela hayattan ne hoşlanır, neyi sevmez? Bu tarz.
biraz biraz toz pembe bakıyorum hayata.
Aynen. Evet, yani toz pembe bakıyorsun. Yani Erşan nelerden hoşlanır mesela, neleri sevmez?
Bali içiyordum. Bali'yi bıraktım işte.
Hı hı.
Bakırköy'de tedavi gördüm.
Tamam, 10 numarasın. Ne zaman oldu tedavi göreli?
İyi. Bir sene oldu göreli.
Bir sene oldu göreli.
Ha, beni.
Heh, diş kalmamış ağzında. Hayatın gitmiş.
Dün Hasan'ı gördüm. Ateşin başında oturduk.
Aslan mı?
Şu Avaş otobüsleri kalkıyor ya.
Heh.
Orada oturduk çemberde.
Aynen.
Ateş yaktık. Çay falan içtik orada.
10 numarasın.
Güzeldi. Çok güzel bir ateşti.
Oo. Dehşet. Nasıl gitti yani? Dünkü muhabbetler iyi mi? Hoş mu?
İyi, güzeldi ya.
Ah Erşan.
Hasan da akıllı ama işte kendini perişan ediyor. Bir ara sevgilisi vardı. Şimdi yok sevgilisi.
Ya berbat ya.
Kız arkadaşı vardı onun.
Hmm. Berbat Hasan, Hasan. Kanka ben şeyi sana sorabilir miyim? Bir sokak çocuğu sokakta ne için kalır?
Ailesinin ayrıdır belki.
Hı hı.
Ya da ailesi kovmuştur onu, sokağa atmıştır.
Hı hı.
Onun için, başka ne için kalacak? Kimse kim durup dururken bir şey yapmaz yani. Her şeyin bir nedeni vardır.
Haklısın kardeşim. Peki bir sokak çocuğu sokaktan nasıl kurtulur?
Nasıl kurtulur? Biri elinden tutarsa, yardım ederse, yani elinden tutup yardım ederse faydasını görür.
Hı hı.
Bir şeylerden elini ayağını çeker.
Hı hı.
İnsanlar sokakta kalan insanlardan ürküyor ve korkuyor. Yani böyle onları gulyabani gibi görüyorlar.
Değil mi?
Neden olabilir sence bu? O sokak çocukları sence korkutucu bir insan mı potansiyeline mi sahiptir?
Yo, öyle değil. Onlar da çaresiz işte, dışarıda kaldığı için.
Hı hı.
Çaresiz. İnsan çaresiz kalınca her şeyi yapıyor yani.
Ah be Erşan'ım. Yani o çaresizlikler insanı perişan ediyor diyorsun.
Evet.
Seni buradan izleyen 83 milyona ne söylemek istersin? Bir kere hayatında eline bu fırsat geçer.
Evet.
Belki Allah nasip eder daha çok geçer. Ama şu an seni izleyen 83 milyona buradan onlara bakarak ne söylemek istersin?
Evet. Hepsine selam söylüyorum. Allah'ın selamını veriyorum.
Allah razı olsun, aleykümselam. Duyguların, düşüncelerin, onlara mesela söylemek istediğin, bir sokak çocuğu olarak onlara bugüne kadar ne söylemek isterdin?
İnsanlara merhametli olmasını, faydalı olmasını, insanlardan ayrını kesmemesini, yani iyi olmasını isterdim yani.
Hı hı. Hı hı. Erşan'ım, karakterin ve duruşun çok takdire şayan. Arkadaşlar, bir sokak çocuğunun düşüncelerine şu an şahitlik ediyorsunuz. Kendisi okul okumamış, bir eğitim almamış, bir üst düzey presentable bir senfoni dahilinde hayata sahip olmamış. Ama beni kırmadı. Şu anki röportajımıza katıldı. Erşan'ım buradan bütün sokak çocukları adına sizlere bunları söyledi. Dilerim Erşan kardeşimi dinlersiniz. Kendisi pırlanta gibi Taksim'de kalıyor kendi. Rizeli'dir. Buradan bütün Rizelilere sesleniyorum. Uşağım, bu çocuğu kurtarın. Memleketliniz, hemşeriniz. Rehabilite edin. Topluma kazandırın. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok.
Ne kadar net bir adamsın Erşan'ım.
Değil mi?
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Ben de seni seviyorum kanka.
Eyvallah. Sağ ol.
Adamsın. I love you.
I love you.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu takipte kalmayı unutmayın. Katıl butonunu aktifleştirdik. Dilediğiniz zaman katılabilirsiniz. Buradan Erşan kardeşimize seslendik. O da size seslendi. Huzurlarınızda saygıyla eğiliyorum kardeşim.
Evet.
Sen değil, onlar utansın.
Evet, doğru.
Çünkü niye biliyor musun? Sokakta kalan insanların gulyabani muamelesi yapıyorlar.
Evet, doğru.
Sosyal toplum ya fark edecek ya da fark edecek. Onların da bir hayatı olabilir. Onlar da yeteneklerine göre çalışabilir. Onlar da sosyal toplumun birer parçası olabilir arkadaşlar. Kimseyi öldürmeyin. Yalnızlaştırmak, onları kaderine terk etmek, onları öldürmektir. Bir cinayete, bir yapılan suça meyil, bir yapılan hani harekete teşvik etmiş oluyorsunuz. Normalleştirme felsefesini değiştiriyoruz. Yaşanılan bu anormal hareketleri fark edin. Çünkü normal değildir. Eğer bir çocuk yerde yatıyorsa bu normal değildir arkadaşım. Bu anormal bir durumdur. Yani bizim söylemek istediklerimiz bunlar. Kardeşimin de aslanlar gibi yüreği var. Kendisini de buradan huzurlarınızda tebrik ediyorum. Eğer olur da bu çocuğun elinden ben tutarım diyorsanız yorumlardan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Herkes topluma kazandırılabilir. İyi ki varsınız. Esen kalın efendim.